Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar dört A V M oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, bir takipçimiz yorumlarda demiş ki demiş ki kanka, ben S F C iki diye bir oyun oynuyorum. Komando oyunu. Benimle vs atar mısın? E kardeşim, o oyunun adı Forge amenna. O değilse ben bilmiyorum. Yani o yüzden atamayabilirim. Ha, istersen gel P U B G'de atalım. Yani benim için sıkıntı yok. Yani benim için yok bu oyunu atalım. Yok illa bunu atalım diyorsan. Yat aşağı böyle ya. Anladın mı? Yani ben onu Play Store'dan arattım aha bu videoyu çekmeden iki üç dakika önce. C. O çıktı. Yat aşağı babacığım. Neyse ben de Arkadaşlar, ben bunu söylemek için çekmiştim bu videoyu yani. Bu arada kardeşim, abone olup like atmayı unutma. Seviliyorsun. Hepiniz seviliyorsunuz. İyi ki varsınız. Mutlulukla kalın ve